Herkese merhabalar. Bugün Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde 232 metrekare arsa üzerine kurulmuş tam müstakil 3+1 akıllı sistem havuzlu bir villanın tanıtımını yapacağız. Fiyatımız arkadaşlar 13 milyon 750 bin TL'den pazarlığa açıktır. Bilginiz olsun. Şu an kameramız villamızın yaya ve otopark girişinden sizlere çekim yapmaktadır. Gördüğünüz gibi burada bir araç otopark girişimiz. Girdikten sonra hemen sol tarafta da bir yüzme havuzu alanımız bulunmakta. Havuzun hemen dibinde şöyle bir duş alanımız bulunuyor. Bu da ne işte? Havuza girip çıkarken kullanacağınız bir duş alanı. Bilginiz olsun. Salondan direkt olarak bu alana bir çıkışımız mevcut. Burada acayip esiyor. Böyle gelelim yavaştan. Burada bir çeşmemiz var. Arkadaşlar arabayı yıkarsınız, bahçenizi sularsınız. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Salondan buraya bir çıkışımız daha mevcut. Arka tarafta gösterelim. Barbekü alanımızı görüyorsunuz. Karşıda yine kalorifer tesisatının kombi alanını göreceksiniz. Alarm sistemimiz mevcut. Kamera sistemimiz mevcut. Bilginiz olsun. Barbekü alanımız, aşağıda odunlarınızı, kömürlerinizi depolayacağınız alanlar. Burada bir tezgahınız mevcut. Duvar içlerinde ve üstlerinde, bahçe duvarları iç ve kısımlarında aydınlatmalar ve duvar üstünde yine tekrardan mahremiyetiniz için yine demir perforjeler bulunuyor. Şöyle güneş kırıcılarımız giriş kapısından bahçe duvarına kadar gitmektedir. İçeri giriyoruz. Şöyle hemen girdik. Sağ tarafta ayrı mutfağımız. Solunda bir adet banyomuz, bir tane şöyle salonumuz bulunuyor. Vestiyer alanımız, Audio'nun akıllı ev sistemi paneli burada mevcut. Hemen şöyle gösterelim. Şurada bir dolabımız var. Merdiven altı bu şekilde değerlendirilmiş. Kurutma makinamız. Şöyle. Aşağıda da çamaşır makinamızın yerini görüyorsunuz. Evet, şöyle gösterelim. Ortak kullanım bir banyo vereceğimiz. Hemen karşısında bir adet mutfak alanımız. Gördüğünüz şekilde U şeklinde bir mutfak alanımız var. Karşıya yemek masası gelebilir. Buradan hemen çıkıp bahçeye attığınız masa sandalyelerinize buradan ne yapabilirsiniz? Servislerinizi yapabilirsiniz. Güzel bir mutfak, işte bulaşık makinamız, mutfak alanımız var arkadaşlar. Tezgahımız gördüğünüz şekilde U şeklinde gidiyor. Evyemiz, havalandırma penceremiz. Buradan da dışarıya servislerinizi yapabilirsiniz. Geniş bir buzdolabı alanımız, fırınımız, mikrodalgamızın yeri, setüstü ocağımız, davlumbazımızın yeri duvarlara kadar, tavanlara kadar dolaplarla doldurulmuş. Tavanlarda da spotlarımız, ledlerimiz mevcuttur.
Vestiyer alanımız, ayakkabılıklarımız, portmantomuz, hemen karşısında audio akıllı ev sistemi paneli ve onun da üstünde sigorta panellerimiz bulunmaktadır. Salon alanına giriyoruz. 20 metrekare çok üstünde bir salon alanı. Klima tesisatları önceden çekilmiş. Spot ve ledlerimiz bulunuyor. Burada da yine gömme bir alanımız var. İçine de aksesuar veya kitaplık olarak kullanacağınız bir vitrin şeklinde dolabımız bulunmaktadır. Hemen salonda büyük bir dev ekran TV'nizin ünitesi hazır durumdadır. Klimasının tesisatını görüyorsunuz. Kalorifer tesisatlarını görüyorsunuz. Buradan hemen havuz başına çıkabiliyorsunuz. Su sesi, şelalenizi buradan görebiliyorsunuz. LED'lerimiz, spotlarımız dediğim gibi buradan da mevcuttur. Devam edelim. Merdivenlerimizde basamaklarda ledler bulunmakta. Üst kata geldik. 3 tane yatak odası var. Bir tane ortak kullanım banyomuz var. Birinci yatak odamız. Zeminlerde hep 60'a 120 seramikleri görüyoruz. Arkadaşlar yatağımız hemen bu alana gardırop gelebilir. Klima tesisatımız, gece lambalarımız, tavanlarda spotta ledler bulunmaktadır. Hemen çıktık. Karşısında bir adet yatak odası yine. Kerastyle'ın lavaboları. Arkadaşlar armatürlerimiz, aynalı dolaplarımız, Vitra'nın klozeti, gömme rezervuar, duşakabin alanımız, havalandırma penceremiz bulunmakta. Aman dikkat et. Devam edelim. Bir diğer yatak odasındayız. Yatağımız bu alana gelecek. Şurada genişçe bir gardırop için alan bulunuyor. Fransız bir balkonumuz var. Tavanlarda da standart aydınlatmalar mevcut. Ekstra yatağın karşısında da elektrik çıkışları verilmiş. Televizyon asabilirsiniz. Devam edelim. L şeklinde bir koridor alanı gördünüz arkadaşlar. Burada bir balkonumuz var. Bir diğer yatak odasındayız. Şu alana gardırobunuzu getirebilirsiniz. Yatağınız bu alana gelecektir. Bir Fransız balkonumuz burada mevcuttur. İşte elektrik çıkışımız yine burada mevcut. Buraya da ne gelebilir? Bir tane makyaj masası tarzında bir şey de getirebilirsiniz. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra da kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.